Burak, pirzola.
Sorulur mu be abi? Öldük açlıktan yani. Melek'le karşılaştık holdingde. Kerim'in odasında.
Ee?
Hiç. Özür diledi işte benden. Yok çok ileri gittim filan.
Sen ne dedin peki?
Neyini dedim?
Özür dileyince sen ne dedin?
Ee, ya ben de özür diledim. Yani daha düzgün ayrılabilirdik falan diye. Mesele kapandı yani.
Şahane ya. Kutlarım Burak'cığım.
Sezen. Sezen bir dur ya. Ne yapıyorsun sen? Sofradan neden kalkıyorsun?
Demek karşılıklı özür dileştiniz. Bravo ya. Bu uygarca tavır karşısında gözlerim yaşardı.
Ya niye büyütüyorsun yani? Ne var bunda?
Ne demek ne var ya?
Canım ne yapsaydım? Kız özür diledi işte. Anlamış hatasını. Ben de daha fazla uzatmak istemedim.
Özür dileyince iş kapanıyor mu? Ha? O kız benim yedi sülaleme saydırdı be. Ne servet avcılığım kaldı ne fahişeliğim. Ne çabuk sineye çektin.
Sineye falan çekmedim, saçmalama. Artık bizi rahatsız etmesin istedim. Bitsin bu iş istedim.
Tabii tabii. Dost kalalım da dediniz mi? Ha? Belki hep beraber takılırız artık.
Saçmalıyorsun ama Sezen. Sezen ben seni sevdim, tamam mı? Deli gibi sevdim. Bunu da hiçbir şey değiştiremez. Yani bir daha holdingin kapısından girme de girmem. Anladın mı? Herkesi silerim.
Aç.
Füsun, güzelim.
Dokunma bana.
Ne oluyor ya? Ama...
Demek gelinimi rahat bırakmıyorsun. Sen ne ahlaksız, ne adi bir adammışsın. Ne yüzle geldin sen benim torunuma ders vermeye?
Hanımefendi bakın ben istemedim. Ali Kemal Bey...
Ben sana torunum bir daha yüzünü görmeyecek demedim mi? Bu ailenin etrafında dolaşmayacaksın demedim mi?
Şimdi bir dakika yalnız. Füsun senin oğlundan boşanmış. Ve bu durumda ben de...
Füsun benim torunlarımın anası. Anladın mı anası? Şimdi çek git bu evden. Bir daha bu kapının önünden geçersen veya Füsun'u telefonla rahatsız etmeye kalkarsan sana öyle şeyler yaparım ki aklın durur, anladın mı? Defol!
Ben bayılmıyorum bu eve gelmeye. Bir daha da zaten gelmem. Hiç merak etmeyin.
Defol dedim!
Defol!
Anne.